Chevrolet Cruze'un direksiyon kutusu. Direksiyonun dönmesini sağlayan parça bu. Genelde yağ kaçakları bunlardan oluyor. Bu gördüğünüz gramer mili pas yapıyor. Genelde pas yaptığı için ya da darbelere dayanıklı olmadığı için kırılıyor. Ondan sonra bu beyni, bu içinde bir adet valve var. Şu şekilde beyni göstereyim. İçinde eşit şekilde miktarda havaları basıncı verdiği zaman direksiyon rahat dönüyor. Eğer bunda bozukluk olursa direksiyon dönmüyor. Bir tarafı ağır ya da bir tarafı hiç dönmez. Bu da paslanmış bir adet mili. İçine su girdiğinden pas yaptığı zaman keçilerden kaçak meydana geliyor. İşte biz bu kaçakları gidermek için mili çok göze değiştiriyoruz. Ondan sonra keçilerin bütün revizyonunu yapıyoruz. Aynı şekilde bu da basınç rekorları. Bunun içine yağlar geçerek beyne geliyor. Beyinde aynı şekilde pompasından gelen basınçla direksiyonumuz yumuşak dönüyor.